Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap oynuyoruz. Bildiğiniz üzere bütün soru cevap videolarını abim çekmişti. Belki tanırsınız Avşin. Hatta şu anda onun kanalından çekiyorum. Dedim ki bu sefer de ben çekeyim. Hani bir zararım olmaz. Dedim ki bu sefer de ben çekeyim ve hazırladım böyle birkaç tane soru kağıda yazıp. Ve bunları cevaplayacağım. O şekilde. Ama başlamadan önce kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp kanalımızı destekleyip ve bol bol istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Ama öbürlerini de eksik unutmuyoruz. Yani unutmuyoruz öbürlerini de. Yorumlarınızı eksiltmeyin. Yani abonelerinizi, like'larınızı da eksiltmeseniz çok daha fazla seviniriz. Ama lafı daha uzatmadan hemen sorularımızı cevaplamaya geçiyoruz. Şöyle bu şekilde hemen seçiyorum. Bakalım ne çıktı. En sevdiğin hayvan. En sevdiğim hayvan yavru, her hayvanı severim. Yavru kedi, yavru köpek falan. Ama tavşan da severim yani. Bunu gönderdik. Ve bir tane çok büyük bir tane elime geldi bu. Evet, bu büyüğüydü. Baksanıza şuna. Şimdi aqua park mı, Luna Park mı, deniz mi, normal park mı, göl mü, nehir mi demiş. Arkadaşlar aqua park ve denizi severim. Aqua park hem havuzlu var ya, çok güzel olur. Yani bunu da böyle bir tane kenara atıp sıradaki sorumuza geçiyoruz. En sevdiğin YouTuber. Tuğba ERL. Yani anlamışsınızdır. Tuğba Eroğlu yani. Tuğba Eroğlu'yu severim. Öyle işte. Bakalım bu sefer elimize ne geldi? Dararam, dararam, dararam. En sevdiğin spor. Arkadaşlar en sevdiğim spor tabii ki de voleybol. Voleybol. Şöyle manşetle yere bir zıplarsınız var ya. Çok iyi oluyor. Voleybol deyip sıradaki soruya geçtik. Kakao mu vanilya mı? Ya bu sorulur mu ya? Hiç uzatmaya ve hiç uzatmaya ve hiç söylemeye gerek bile yok. Kakao deyip bunu da gönderiyorum. Kakao hastasıyım. Hiç uzatmayalım valla. En sevdiğin oyun. En sevdiğim oyun arkadaşlar isim şehir.
Aslında ip atlamayı da severim. Yani ama isim şeyi bilmiyorum, bana eğlenceli geliyor. En sevdiğim ders. Darararam, dararam. Bence anlamışsınızdır. Tabii ki de müzik. Ama Türkçeyi de seviyorum. Yani ama müzik kadar hiçbir dersi sevmiyorum da. Yani seviyorum işte şeyi. Bakalım. En sevdiğin araba markası. BMW. BMW. Mercedes. Anlamışsınızdır. Mercedes ve BMW. Sıradaki. Hemen bakalım neymiş. Memleketin nere? Arkadaşlar memleketim Ağrı ama biz şu anda İzmir'deyiz. Taşındık maalesef, memleketimizden uzak kaldık. Neyse. Bakayım. Yaşın kaç? Arkadaşlar yaşım 10. 10 evet, yaşım 10. Şöyle yaşın 10. Ah, yaşım 10. Yaşım 10. 10 yani. Sıradaki sorumuz neymiş? Hemen bakalım. En sevdiğin meyve. Arkadaşlar şeftali. Yani şu anda İzmir'de şeftali bulunmasa da, mevsiminden dolayı bulunmasa da yine de şeyi severim. Şeftaliyi. Çok severim hatta. Şeftali ve kayısı. Burada şeftali olmasa da aldığım bütün meyve suylar neredeyse şeftali veya kayısılıdır. Yani. Bakalım sıradaki neymiş. En sevdiğin yemek. Arkadaşlar tavuk pilav. Çok iyi bir ikililer bu arada. Yani tavuk pilav mük oluyorlar yan yana. Yanlarına da ayran, öf çok iyi be. Ve en son sorumuzu da açıyoruz. En sevdiğin renk. Arkadaşlar lila. Lilayı severim. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.